Tırmanacağına inanıyorum. Kıvanç Tatlıtuğ, Kuzey ve Güney'in başarısıyla ilgili çok güzel açıklamalar yapmış, onu izliyoruz.
Gözleri yenilgiden uzak bir kaplan sanki. O renklerin prensi.
Dizi sezonu açıldı, rekabet başladı.
Tabii tatlı rekabetler olacak.
Kuzey Güney bu yılın favori dizilerinden olacağının sinyalini daha ilk bölümden vermişti. Hanım evladı Behlül'den Psikopat sekize uzanan yolda son olarak karşımıza serseri, asi, cengaver bir adam ve tutkulu bir aşık olarak çıkan Kıvanç Tatlıtuğ, Kuzey için neler söyledi?
Benzer tarafları da var. Gel, gel aslan.
Rolünün daha da inandırıcı olması için gerçek tokat yemeyi bile göze aldı.
Baba bu gece elleme beni diyorum, gideceğim.
Bana karşı gelme! Okurum canına! Okurum canına! Bırak! Çekil lan seni öldürürüm! Dokunma!
Kuzey hayır!
İşte bu sahne internet ortamında da çok konuşuldu. Dizide babasını oynayan Mustafa Avkıran'dan yediği gerçek tokadın ardından Kıvanç'ın yanağı kıpkırmızı olmuştu.
Gerçek Tokadı gerçekten yemiş. Tabii gerçek. Tokat. Tokatlar gerçek.
Kuzey rolüne hazırlanmak için tam on üç kilo veren Kıvanç, kaslı vücudunu korumak için de harıl harıl spor yapıyor.
Kaç kilo verdiniz? Ee, on üç. altı ay civarında oldu yani. Kom komple altı ay.
Spora devam ediyorsunuz herhalde.
Ediyorum, etmez miyim? Dövüş sahneleri var, etmek zorundayım.
Peki Kuzey Kıvanç'a benziyor mu? Onun gibi asi, serseri bir yanı var mı Kıvanç Tatlıtuğ'un da?
Hayat tarafından ezilmiş bir adam, hor görülmüş bir adam, ailesi tarafından itilmiş, cezaevi şartlarında e, zor zamanlar geçirmiş. Yani hayat tarafından ezilmiş bir adam, ezgin diyebiliriz Kuzey için. Gel, gel aslan. Sinirli tarafları var. Anlamaya çalıştığım bir Kuzey, zor bir karakter. Benzer tarafları da var, benzemeyen tarafları da var. Kuzey'in arkasından konuşamam şu anda, kusura bakmayın.
Kuzey karakteriyle Kıvanç'ı ünlü Hollywood filmi Dövüş Kulübü'ndeki Brad Pitt'e benzetenler oldu. O ne düşünüyor? Var mı aralarında benzerlik?
Hayır, öyle bir şey kesinlikle yok. Hikaye gerektiği için, hikayeye hizmet ettiği için dövüş sahneleri var ki bu adam bir sokak dövüşçüsü.
Kuzey fırtınası! İki gözü pek delikanlı bu gece Ölümüne kozlarını paylaşacaklar.
Ve son olarak soralım yakışıklıya, Kuzey Kıvanç Tatlıtuğ için bir dönüm noktası olur mu oyunculuk adına?
Kuzey karakteri sevdiğim bir karakter, onu söyleyebilirim sana.
Dizide senaryo gereği iki aşk arasında kalan Cemre yani Öykü Karayel'le de iyi bir uyum yakaladıklarını söylüyor Kıvanç.
Öykü çok yetenekli bir kız tabii ki e, mutlaka patlama yapacaktır ki bence çok yetenekli. Bu iş için çok doğru bir oyuncu. E, ben çok başarılı buluyorum kendisini. Allah yolunu açık etsin.
Senin o kızı kıskanmana gerek yok. Sen ondan çok daha güzelsin.
Biliyorsun değil mi? Kuzey senin yüzünden ölecek.
Çok daha değerlisin.
Başına ne geldiyse senin yüzünden geldi. Seni deli gibi sevdiği için.
Sen ondan çok daha...
Senaryo gereği ağabeyinin sevgilisine vurgun Kuzey. Gerçek yaşamda ise Azra Akın'la olan birlikteliği hiç düşmüyor magazin gündeminden. Ayrıldıkları, barıştıkları, yeniden ayrıldıkları yazılıp çiziliyor sürekli. Sahi nedir son durum Azra'yla? Devam mı aşka diyoruz, ortaya yanıt veriyor Kıvanç.
Azra Hanım'la de- devam mı ilişkiye?
Eyvallah.
Geçiştir bakalım Kıvanç Tatlıtuğ, Azra
Beraber.